Bağışıklık sistemini.
Evet, bağışıklık sistemine geçecektim. Bağışıklık sistemini peki nasıl güçlendirebiliriz? Hele ki bu geçiş dönemlerinde.
Evet. Evimizi, hücreleri bünyemizde, her insanın bünyesinde 100 trilyon hücre var. Bu hücrelerin faaliyeti sırasında ne oluyor? Hücreye vitamin, mineral, enzim giriyor, oksijen giriyor, glikoz giriyor ve artık madde çıkıyor. Sürekli bir işlev var. Bir. Bir de hücreler bölünüyor. Eski hücre ölüyor, yeni hücre faaliyete geçiyor. Saniyede 50 bin hücre faaliyete geçiyor. Yani sürekli vücudumuzda bir faaliyet var ve saniyede 500 trilyon kimyasal reaksiyonlar oluşuyor. Bu reaksiyonlar için ne gerekir? Oksijen, mineral, enzim, amino asit, glikoz vesaire vesaire. Şimdi mutfağa girdi bir bayan. Bulaşık yıkayacak deterjan yok. Çamaşır yıkayacak çamaşır tozu yok. Veya su yok. Evini süpürecek süpürge yok. Veya yemek yapacak, elinde mesela helva yapacak, un yok, şeker yok, tuz yok, şu yok, bu yok. Ne oldu? Hiçbir şey yapamadı. Bir hafta sonra o bayanın evi neye döner? Çöplüğe döner. Ha, günümüzde bazı insanlar böyle çöp meraklısı olan insanlar var. Çöp toplarlar. Benim tanıdığım bir tanesi var. Adam sokakta ne bulursa evine getiriyor. Evi çöplüğe dönmüş. <laughs> Herkes şikayetçi ondan. <laughs> Zamanla çöp eve döner insan hücresi. Yani bağ dokuları, ara dokular vesaire vesaire. Yani farkına varmaz. Sık sık hastalanır. Bağışıklık sisteminin zayıfladığını gösteriyor. Sinyal veriyor. Hop diyor, dikkat et. Senin vücudun çöplüğe döndü diyor. İnsan bünyesi çöplüğe döner. Vitamin, mineral yok, enzim yok, amino asit yok, hiçbir şey yok. Ne oldu? Temizlenemiyor, vücut arınamıyor. Evet, vücut bir de şu da var. Şu elimdeki rapor ne diyor? Bu Alman Sağlık Bakanlığı'nın meyveler üzerinde yapmış olduğu bir araştırma. Diyor ki bu araştırmada efendim çilek 20 yıl önce çilekteki kalsiyum azalmış, magnezyum azalmış, C vitamini azalmış. Muzda kalsiyum %12 azalmış, folik asit yani B9 vitamini %84 azalmış, magnezyum %13 azalmış, B6 vitamini %92 azalmış. Yani elma ayrı, ıspanak, havuç, patates, fasulye, brokoli, yani bir sürü sebze ve meyvedeki vitamin, mineral, enzim azalmış. Ortalama %60, %70. Neden? Aşırı kimyasal ilaç kullanmaktan, bağda, bahçede, tarlada, her yerde kimyasal gübre kullanmaktan doğayı öldürüyoruz. Bitkileri öldürüyor, hayvanları öldürüyor. Aslında kendimizi de öldürüyor, farkında değiliz. Yediğimiz şeylerde vitamin yok, mineral yok, enzim yok. Birisi diyor ki bana, Ya hocam diyor, ben diyor çok iyi besleniyorum. Sebze, meyve, her şeyim var, param var, pulum var, sağlığım yerinde. İşte hastalanırsam, grip olursam multivitamin alıyorum, antibiyotik <laughs> alıyorum. Ama diyor fakir bir arkadaşım var, durumu iyi değil. Adam üşütse, grip olsa, nezle olsa hap almıyor, hiçbir şey almıyor, beslenmesine dikkat etmiyor. O adam sağlıklı, ben hastalıklıyım diyor. O adam hastalandı, üşütme, grip, nezle olduğu zaman herhangi bir antibiyotik almıyor ki bağırsak florası çökmüyor. Bağışıklık sistemi onu yeniyor. Ama bu ne yapıyor? Antibiyotik alıyor, kendini zehirliyor. Farkında değil. Zehirleniyor. Kendi kendini zehirliyor. Yani Türk tarzı intihar bu. İlaç kullanmak. Japonlar harakiri yaparak ani öyle intihar eder. Türkler de sürekli ilaç kullanarak, leblebi gibi ilaç kullanarak yavaş yavaş intihar ediyor. Bilinçsizce bir intihar bizimki. Bilerek değil, bilmeyerek.
Evet, karındaki şişlikten de biraz bahsedelim.
Dur bir dakika. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Tamam. Pardon.
Bağışıklık sistemini güçlendirdik mi? Güçlendiremedik.
Tabii, buyurun.
Yani neden kaynaklanıyor? Bağışıklık sistemi çöktü söyledik. Ama nasıl güçlendireceğiz? Onu söyledik mi? Söylemedik. Yarım kaldı. Kordisep dedik bir. İkincisi kordisep bitkisel antibiyotik. İki. Şimdi peki insanlar besinlerden, elmadan, armuttan, sebzeden, meyveden vitamin, mineral, enzim alamıyor. Çünkü kimyasal ilaçlar nedeniyle sebze ve meyve artık nedir? Sebze ve meyveler artık besin değeri düşük. Fakir meyve, fakir meyve. <laughs> Meyveler artık fakirleşti. Neden fakirleşti? Meyve ve sebzeler fakirleşti. Vitamin bakımından fakirleşti, mineral bakımından, enzim bakımından fakir. Yediğimiz her şey fakir. Vitamin yok, mineral yok, enzim yok, hiçbir şey yok. Boş boş saman gibi şeyler yiyoruz. Ben Almanya'ya yeni gittiğimde 30-35 yıl önce ilk gün sofraya oturdum. Salatalık saman gibi, domates, salatalık, her şey saman gibi. Dedim ki ya bu ne biçim iş? Bu zepseler, meyveler saman gibi, hiçbirinin tadı yok. Güldüler bana. Abim güldü, dedi ki alışırsın, alışırsın. Yok dedim, ben Almanya'yı sevmedim. Zepsesi, meyvesi, yiyeceği, çöp. Hiçbir şeyin tadı yok. Niye? Güneş yok Almanya'da. Şimdi aynı durum ülkemizde de oldu. Neyle? İlaç kullanarak. Yiyoruz ama tad yok. Bir de buna ekstra GDO'lu, hormonlu, şulu bunu, o daha tehlikeli. Oraya girmeyelim. O da tehlikeli madde. <laughs> Bir de öyle işler var. Dünyada yasak olan şeyler Türkiye'de serbest. Bir de öyle biliyorsunuz. Şimdi bu gördüğünüz nedir? Spirulina. Yani mikro mavimsi yeşil yosun. Evet şu. Bu mikro yosun Hawaii adaları ve Avustralya ve Afrika'nın Çad Gölü'nde eskiden doğal olarak kendiliğinden yetişen mikro yosun Dünyada en ideal gıda takviyesi. Kim söylüyor? FDA. Kim söylüyor? Yani Dünya Sağlık Örgütü. Klinik araştırması yapılmış. 1 gramı 1 kilo sebze ve meyvedeki vitamin, mineral, enzimden daha çok vitamin, mineral, enzim artı omega 3 yani balık yağı. Balık yağında bulunan omega 3, omega 6, omega 9 içerir. Esansiyel yani besinlerde olan amino asitler içerir. Besinlerde olmayan amino asitleri de içerir. Bu nedenle spirulina dünyada tektir. Anne sütüne eşdeğer gıda olarak tek. Bunu kişi kullandığı zaman günde 5 yani 3 defa, 4 defa veya 5 defa 5 kapsül aldı diyelim. Ne olur? Vücudun ihtiyacı olan vitamin, mineral, enzim, omega 3, 6, 9 amino asitler aldığı zaman ne olur? Hücreler 100 trilyon şu kadar hücre. Bunların faaliyeti hızlanır. Bir. Amino asit protein yapabilir, enzim yapabilir, efendim hücreyi yenileyebilir, hızlanır faaliyetler. Ne yaptı? Ha, işini yaptı, görevini yaptı. Vücut ne yapar? Hücre içerisindeki bütün artık maddeleri temizler, arınır ve kişi 6 hafta, 7 hafta sonra gücünün en az %50 güç kazanır. Dopingtir bu. Ama kimyasal tehlikeli doping değil. <laughs> Doping deyince kimyasal bazıları anaboliki alıyor. Kas geliştirmek için. Kas geliştireyim derken adamın kasları böyle gözüküyor ama baba yiğit adam diyorsun. Anaboliki alıyor, alıyor, şişiyor, şişiyor, balon gibi. Ama diğer taraftan affedersin söylemesi <laughs> ama söyleyeyim geri gelmişken bazı uyanıklar cinsel organı küçülüyor. Erkekliği gidiyor. Testisleri küçülüyor. Menisi azalıyor, spermi azalıyor, kısırlaşıyor, kadınlaşıyor, farkında değil adam. Anabolik alarak şişiyor böyle balon gibi. Ama alt taraf gidiyor, cinsellik bitiyor. Görenler diyor ki vay be ne yiğit adam, kaslara bak ama altı fos. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani bu duruma düşmeyin. Kimyasal anabolik yağı kullanmayın, testosteron. Bayanlar kullanırsa onlarda da felaket. Anabolik yağı kullanırsa orada erkekleşiyor, kırlanıyor, tüyleniyor. Göğüsleri küçülüyor. Böyle kadın hastalıkları ortaya çıkıyor. Miyomdu, kisti, karaciğere, böbreklere vesaire vesaire. Neyse uzatmayalım. La ilahe illallah.
Evet, spirulina da bitmişken.
Spirulina evet. Bağışıklık sistemi için dünyada en ideal. Vücudu temizler, arıtır, güçlenir. Doğal dopingtir. Hiçbir yan etkisi yok. Kullandığı zaman detoks, vücudu arıtır, temizler. 6 hafta, 7 hafta değil, ömür boyu kullanılabilir. Uzaya giden astronotlar yanlarına meyve, zepse, tabak, tencere götürmediler. Sadece spirulina götürdüler. Başka hiçbir şey değil. Su ve spirulina. Bir insanın ihtiyacı olan her şey içinde var. Allah onu öyle yaratmış. Her şey var. Kullandığı zaman görecek kişi. 2 ay sonra mesela diyelim ki birisi Spirulina alıyor, diğeri normal besleniyor. İkisi de diyelim ki Ahmet, Mehmet. İkisinin de gücü bir. Yani güreşçi, iki güreşçi düşünelim. 2 ay sonra spirulina alan kişi diğerini 2 dakikada yener. O kadar insana güç ve enerji verir. Çünkü vücudu temizler, aratır. Her türlü cerahat, cüruf, pislikten aratır. Güç verir, enerji verir. Hücreleri yeniler.